Nurten kız. Vallahi bu yeni yatak odası takımı bize acı uğurlu geldi ha.
Eyvallah, bana da çok iyi geliverdi. Kendimi aynen yeni gelin gibi hissediyorum.
Ama Nurten ben sana çok iyi baktım. Ondan sen genç kız gibi kaldın vallahi maşallah.
He, ben sana kötü mü baktım lan?
Yok kız öyle dedim mi? Ben sen de bana çok iyi baktın canım benim. Ya Nurten ne diyeceğim ya?
Ha.
Ya şu televizyonlar var ya kız böyle hani arkası olmayan böyle kağıt gibi şu lecedeler.
Ha.
Onlardan diyorum şey yapsak şu tavana taktırsak Nurten ya.
<laughs> İlla bir cinslik düşüncen yani Bünyoş.
Yani modif olur Nurten, yatak odasına da modif yapılır. İlla araba yapacak diye bir şey yok yani. Hem var ya şuradan içeri giren bakar <laughs> aklını kaybediyor. Çok güzel olacak kız vallahi hadi.
Ha. Nereden bulacaksın lan parayı?
Nurten var ya ateş parçasından şey yaptığım para 19 bin liramız var Nurten. Oradan 1000 lirasını 2000 lirasını alacağım. Hadi Nurten.
Sen Niyazi'den ateş parçanı geri almayacaksın mı lan?
Nurten Allah Allah 19 bin liranın hepsini verecek halim yok yavrum. 10 bin lirası taş çatlasa 10 bin eder yani. Onu veririm alırım ateş parçamı kız hadi şey yapma.
Hem ticaret yapıp verecektin sen. Ha?
<laughs> Ya, kız deli misin? Kalacak para zaten 7-8 bin lirayla ticaretin kralını yaparım ben ya. Şey yapma hadi. Tavanizyonu şuraya taktırayım Nurten hadi.
Televizyon ne lan?
Tavanla televizyon <laughs> kafada birleştirdim. <laughs> Ona diyorum tavanizyon diye. <laughs> Yaratıcılıktan öleceğim ya. Ya bir insanoğlu <laughs> her şeyden bir espri çıkarabilir. Ya mükemmel bir insan.
Beni bak lan. Bu son iki geceki atağından dolayı sana tamam diyorum.
Kız sen bana izin verirsen ben sana ne ataklar yaparım. Sağdan soldan. Arkadan indirmeli böyle. Defansa falan. Pres yap kaç. Sana neler yaparım ben çılgın. Kız!
Siz ne ediyorsunuz burada?
Hay manyak ne ediyorsunuz diye. Uzanıyoruz Kamuran. Gel istersen sosyete çocuklar gibi ortamıza yat. Bir de masal anlatak sana.
Enişte, şimdi masal dinleme zamanı mı ha?
Kız sana mı soracağız? Burası senin babanın odası mı? Çık dışarı.
He, babamın odası. Yani daha doğrusu babamın beni alıp da size nasip olan odası. İstediğim zaman girerim. Benim bu kadar hakkım yok mu yani?
Yok Nurten kesin öldürürüm bu sefer.
Ay gel lan kaç.
Vallahi öldürürüm kız. Manyak ya. Vallahi katil edecek beni ya.
Tamam Bünyoş'um, tamam Bünyoş'um. Ya anam dedi ki bu saate kadar devirmesinler küfelerini dedi.
Allah canım.
Spora gideceğiz dedi ha.
Öldüreceğim artık.
Bünyamin, Bünyamin, dur lan.
Sen ne yapmasın? Kapıyı da kapattı.
Bünyamin.
Manyak. İlla kapıyı bana kilitlettirecek illa kapıyı. Şuna bak ellerim ayaklarım tir tir titriyor ya.
Tamam lan. Sakin oluver, sakin oluver. Gel. Gel.
Dur Nurten dur.
Ben spora gideceğim ya, hadi hazırlanıvereyim. Bu gam meselesini biraz kurcalayıveren bari.
İyi tamam ben de çıkıp bari şey yapayım ya. Ateş parçasının peşine düşeyim. Ayaklarım falan dondu, çorapsız çıktım ya.
Lan o pis çorap giyilir mi? Ben sana temiz çorap veririm.
Nurten daha dün giydim. Akarı yok, kokarı yok. Gözümü seveyim.
Ah, çiçek bahçesi gibi kokup durur kız. Al kokla.
Ver bakayım.
Mis Nurten, mis. Mis yani, mismatik.
Bugün de giy lan.
Mismatik. İnsanın kendi ayağını sever mi ya bir insan? Canım ayağım. Lan kız saçmalık. Yapma Nurten ya. Biliyor huylandığımı, saçmalık yapma hadi. Ana hemen mi gidiyoruz kız?
Ha.
Kız gitmeden insan kocasına bir kayfe yapar da gider.
Dönüşte yaparım bir yaşım.
<laughs> Hadi hadi. Hadi maşallah hadi sağdan sağdan hadi.
Hadi iyi günler.
<laughs> Sportmen aile ya.
Pint olacağız.
<laughs> Hadi. Spora mı lan sen de?
Yok enişte yok. Yok. Sana bir şey diyeceğim.
İyi belli zaten yumurtlama zamanın gelmiş ha. Yumurtla ne oldu?
Ya ben dün gece Sude ile görüştüm.
Oğlum sen akıllanmayacağım, uslanmayacağım ya. Akşam akşam senin ne işin var ya Sude'nin evinin orada falan Kemal? Kemal vallahi billahi benim bütün hayatım sen oldun ya. Ben devamlı seninle uğraşıyorum yani ha.
Ya bir dakika bir dakika. Benlik bir vukuat yok. Sana bir şey diyeceğim.
E tamam diyorsun oğlum de o zaman.
Allah Allah. Nihal Hanım.
Ne olmuş lan Nihal Hanım'a?
Odasından çıkmıyormuş.
Niye lan?
Vallahi bilmiyorum. Moral çok bozukmuş. Hiç kimseyle görüşmüyormuş.
Allah Allah ya. Ne olmuş olabilir acaba?
Bilmiyorum vallahi. Ben diyeceğimi dedim. Benim siparişlerim var. Saman sipariş ettiydim. Onları alacağım.
Git Kemal git.
Hadi bakayım.
Hadi git Kemal git. Vallahi ya. Kızı acı bir ihmal ettik. Kız kafayı falan mı yedi acaba ya? Bir arayayım bakayım ya.
<clears throat> Alo.
Alo Nihal.
Bünyamin, nasılsın?
Sağ teşekkürler. İyiyim de senin sesin hiç iyi gelmiyor ya. Hayırdır?
Ya ben ya bugün biraz iyi değilim Bünyamin.
Ya aslına bağırsam ben de psikolojim falan acı bozuk ya. Gel hadi beraber dolaşak biraz.
Yok ya, sağ ol, ben gerçekten hiç bugün dışarıda dolaşacak modda değilim.
Ya işte iki tane psikolojisi bozuk <laughs> insan dal dala girip dolaşırız ya. Ahehe mahehe takılırız. Hadi biraz <laughs> şey yapar derdimize yanarız.
Bilemedim vallahi. Aslında iyi olur. Senin pozitif enerjine ihtiyacım var. Biraz gülmem lazım. <laughs> Ben bittim ya.
<laughs> Bittin mi? <laughs> Nasıl elde mi bittin okey mi <laughs> attım bitti.
Tamam tamam. Bak bu tarz esprilerine kesin ihtiyacım var. Tamam hadi gel al beni. Biraz dolaşalım, hava alalım. Havamız <laughs> değişsin.
<laughs> Anladım onu anladım. <laughs> İyi hadi uzan lan. Ay, uzan lan ne ya? Hazırlan <laughs> ağzım dilim dolandı. Hazırlan geliyorum hadi. <laughs> Tamam öptüm.
Tamam hadi gel.
Kız bitik bana ya Allah.
Lan böğün çok az içtiniz ha.
Ya.
Ya Allah Allah ya. Tamam lan abartmayın.
İyi günler.
İyi günler. Hoş geldin. Nasılsın Bünyamin?
Sağ ol, teşekkürler ya. Oh. Ya Sıdık Hikmet ya bir şey diyeceğim, sizden bir ricam var ya.
Söyle bakalım gelsin.
De bakalım. Şey diyeceğim ya, önemli bir şey değil aslında. Sizin şu araba şurada durup durur, işiniz de yok. Benim 2 saatlik bir işim var. Arabayı ödünç alayım mı diyecektim ya.
He. Ya Bünyamin, yani ben pek taraftar değilim ya.
Benim için mesele değil. Alabilirsin.
Vallahi benim için mesele. Olmaz.
Bir dakika ya. Kimde lan sıra bugün?
Vallahi sıra bugün bende. O yüzden yapacak bir şey yok.
Bak ya, araba için hareketlere falan bak ya. Ne kıymetli malım varmış lan. Hayret bir şey ya. Ama işin düşer Sıddık. Görürsün yani 2 saatine bana vermedin ya. Senin işin düşünde bak ben de seni nasıl sümürsünü sürüntürtmüyor muyum bak böyle sümürtürüyor.
Süründür vallahi.
Ağzım dilimi dolandırdın ya.
Sümüttürsün.
Bana bak lan. O havalı kornanın parasını şey yapmadın, vermedin. Çıkar havalı kornayı getir. Havalı kornayı getir hemen hadi.
Tamam kardeşim, tamam güzel kardeşim. Korna kalıversin.
Alırım vallahi kornayı çabuk.
Sıddık, ver lan arabanın anahtarını. Adam böyle işim var diyor ya.
Vallahi Hikmetciğim kusura bakma sıra bende yani. Yanlış güne denk geldi.
Lan enişte, deyva bakan bize sen bugün senin ne önemli işin varmış bu kadar?
Ya hakikat bugün var ya burada ne önemli işler oluverdi, ne önemli işler.
Oğlum ne oldu lan yine?
Ne olacak lan arkadaş? Bu bizim dişçi Kaan var ya. Ablası ta kalkmış İstanbul'dan buraya geliverdi.
He, geliverdi emme daha büyük bombalar var, daha önemli şeyler var yani. Sultan Ana'ya Astsubay'dan mektup geliverdi.
Konuşacak çok konu çıkıverdi lan bize. <laughs>
Ya benim önemli işlerim var diyorum. Önemli biriyle buluşacağım. Siz konuşun ne konuşacağınız ya.
Ya hakikat senin ne önemli işin var bugün?
Ya önemli biriyle buluşacağım. Ah ya kadar bir buluşmam var ya. Allah Allah. Hadi siz yapın dedikodu. Zaten burayı dedikodu kazanına çevirdiniz vallahi. Kahve kahvelikten çıktı ha.
Şişt, tamam lan gayfi öyle laf laftan şey yapma. Veriyorum bir şartım var emme.
Tamam ne şarttan mı korkacağız? Hadi söyle. Tamam kabul.
Böyle arabanın arkasına cama güzel bir yazı yazdır vereceğim. Hani senin araba, pardon ya, Niyazi'nin arabasında yazıyor ya camda. Öyle.
Tamam hiç merak etme bak herkes şahit burada. <laughs> Öyle güzel bir yazı yazdıracağım Sıddık bayılacaksınız bak tamam.
Yazdı yaz.
Hadi görüşürüz.
Hadi güle güle.
Hadi hadi.
İyi günler, iyi günler, enişte iyi günler.
İyi günler.
Güle güle. Çabuk için hadi. Hemen bir tane daha içsin.
Sıcak sıcak boğazımıza mı dizelim lan?
Az içsin.
Ne kadar ıssız olmuş buralar. Yazın ne kadar güzeldi.
Değil mi ya? Hatırladım şurada hani üstüme bas <laughs> dalımı kırıyordun ya. <laughs> Şaka yaptıydım sana. Dalıma bastın ya. Allah Allah şaka yaptık dedik ya. Bir saat.
Ne yapıyorsun orada?
Dalım gitti ya.
Bir de hatırlıyor musun? Sen şurada şezlong'dan düşmüştün. <laughs> Sonra turist kızlarla falan konuşmuştun.
İngilizce, İngilizce.
Ay.
Kahretsin ya. HOW ARE YOU? I'm fine. And you, thank you. Bak bak istersen aynısını yaparım şu anda. Şöyle boşluğa doğru. Ama şimdi boş eko yapar. Bak şimdi İngilizceye bak. Bak. Hi, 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 hi. HOW ARE YOU, HOW ARE YOU, HOW ARE YOU? I'm fine, I'm fine, I'm fine. And you, and you, and you, thank you, thank you, thank you, thank you. Nasıl eko? <laughs> Hala devam ediyor, devam ediyor, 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 ediyor. Ekolu kaldık ya.
Alemsin ya.
Sana çok teşekkür ederim ya. Sen de çok alemsin. Ya şey yapak mı şöyle boş kumsala sahile doğru bir selfie yapak ya gelmişken. Ha?
Yapalım.
Gel, gel. Dur, dur. Dur bu biraz antika. Açtım. Ay ön kamerası yok bunun. Arkadan şey yapacağız. İnşallah tutar artık ha. Benim şurada.
Böyle mi?
Hı. Sen de şöyle yaklaş da. Çok sıkmadın değil mi şeyi? Ha?
Yok.
<laughs> Allah Allah. Elim ayağım titredi ha. <laughs> Neyse. Hadi gülümsüyor musun?
Hı hı.
Bir tane daha vuruyorum ha. Bir tane daha vuruyorum garanti olsun. Gül gül. Bakalım.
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 Müdür bey, bizim sizden bir ricamız olacak. Cemal kardeşimiz güzel köylüdür. Vallahi bizim köyden diye söylemiyorum. Orman için yaptıklarını duysanız kendisine madalya verirsiniz.
Tanıyorum canım Cemal'i, bilmez miyim yaptıklarını?
Doğru bilip durun. 2 sene önceki yangında söndürme faaliyetlerine katılıvermişti.
Evet, orada tanışmıştık zaten.
Sayende yangın büyük bir alana yayılmadı, biliyorum.
Güzel. Danıştığınıza göre ben konuya direkt giriş yapıveren hem sizin de değerli vaktinizi almamış olurum. Gül'le Cemal yakında evleniyor. Cemal'in bir hayali var. Kendi evini kendi yapmak istiyor. Gül kızımız da içini döşeyiverecek. İstanbul'dan geldi. Buralara yerleşiyor gari. E'si şu. Cemal evi ahşaptan yapmak istiyor. Biz de ormandan kereste isteyip dururuz.
Olur. Gerekli metreküpü veririz.
Çok teşekkür ederiz.
Ancak bir şartla. Malum önümüz yaz. Orman yangınları için halkımızı bilinçlendirme çalışmaları yapıyoruz. Onun için sizden gönüllü yardım istiyorum hanımefendi.
Olur, seve seve yaparım.
Heh, güzel. O zaman anlaşıverdik.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Allah kusura kalmayın, telefonu sessize almayı unutmuşum. Allah canını almasın.
Niyazi?
Niyazi iyi misin?
Aa.
Niyazi.
Niyazi iyi misin?
Niyazi.
Niyazi. Niyazi bir şeyin var?
Bir su ister misin?
Niyazi.
Ben lisedeyken, Konya'dayken şipikerlik seçmeleri yapıldıydı bizim zamanımızda.
Ne?
Şipikerlik ya, televizyonlar, radyolarda, özel radyolarda falan var ya, o zaman da özel radyolar daha yeni açılmış.
<laughs> Evet.
Neyse biz bu şipikerlik şeyine 100 kişi katıldık. Biri de benimdim bu 100 kişilerden bir tanesi. Bizim Konya'da şeye, G harfine G'dirler.
Ha. Ne derler?
Taktığınız şey yok mu? Güpeler yok mu? O güpenin G'si işte ya.
Ha? Ay <laughs> anladım tamam. K'ye G diyorlar.
<laughs> Yaşa yaşa. İşte neyse 100 kişi katıldık. Bu şey, kağıt dağıttılar bir tane. Onu okuttular böyle.
Ha?
Okuyanlar G'ye G diyenlerin hepsini elediler. 2 kişi kaldık sadece. Tabii canım. 2 kişi kaldık ama bize dağıttıkları kağıtlar da yoktu G. Biz ondan yırttık yani 2 kişi.
Hmm. Ay, iyi bari.
Mülakata kalmaya, finale kalmaya hak kazandık. 2 kişi.
Hı hı.
Ben de işlerindeyim. Neyse öbürsüne şeyi sordular. Ne içersiniz diye sordular.
Ha.
<laughs> Bu gerizekalı. <laughs> Kola dedi. <laughs> Kola dedi. <laughs> Hemen elediler onu. Ama ben hemen anladım. G'ye G diye eliyorlar. Orada kurnazlık yaptım ben.
Ha.
Bana sordular siz ne içersiniz Bünyamin Bey diye.
Hı hı.
Yer miyim ya ben? Şey dedim. Kazoz dedim. Ama ben de elendim işte. <laughs>
Ay Bünyamin ya alemsin. Ölürsün vallahi.
Aman aman Allah korusun ömür olmayayım da aman. Başka bir şey aman ömür olmayayım.
<laughs> Niye?
Ya ömür biter ya. Yani bir bakarsın gün gelir ömür yok olur gider ya.
Niyazi iyi değil ha. Niyazi. Niyazi. Sen iyi değilsin. Bir doktora falan mı götürsek seni ha?
Yok arkadaş, sahil havası iyi gelecek bana. Ben bilip durum. Rahat bırakın beni.
Niyazi.
İyi de Niyazi bak seni şu an anlamakta zorluk çekiyoruz biz.
Şu an beni kimse anlayamaz. Ben bile anlayamıyorum ki siz anlayın.
Of be Niyazi.
Ay ya.
<laughs> Allah. Kız. Niye aman nefes al ha, nefes al ya. <laughs> Saçmalama nefes al. Kız dur Allah canını almasın. Dur dur. Dur dur nefes al ya, şey yapma vallahi bak ha.
Ay tükürüm boğazıma kaç.
Allah'ım Cemal abla.
Yapma gözünü seveyim. Ben de maydanoz yerken bir yere kaçtım ölüyordum ha. <laughs> Kendine gel ya.
İyiyim iyiyim.
Aman aman ha aman aman. Ya vallahi sana bir şey olursa biz ne yapacağız? Güzelköy ailesi olarak biteriz. Nasıl sevap işleyeceğiz biz?
<laughs> Sevap ne alaka?
Güzele bakmak sevaptır derler ya.
Ya anladım tamam.
Niyazi. Yapma ama böyle. Küçük çocuklar gibi titretip duruyorsun alt çeneni.
Görüyorsun değil mi?
Yapma. Bak bak kuşlar geçiyor bak tayyare geçiyor bak. Bak tayyare kuşa çarptı. <laughs> Bak bak. Nefes al ya.
Ya Niyazi ben görüyorum da onlar bizi görmesin işte. Problem orada. Hadi gidelim.
Suya sokayım bak suya sokayım.
Ya hayır.
Şuradan geç. Oğlum vallahi da ben girdim ya. Sen de girdin ha.
Gidelim kardeşim gidelim. Ben göreceğimi gördüm. Gidelim.
Ay, sen çok fenasın ya. <laughs> Ama çok komik olmuş bu yazı. Vallahi mükemmelsin.
<laughs> Sağ teşekkürler.
Hadi iyi akşamlar.
Tamam hadi. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kafana dikkat et, vurma kafayı. <laughs> Hadi. Allah Allah ya. Böyle hemen de etkilendi ya. Allah Allah. Yalnız nasıl hoşlukta bir kız ya. Acı hoşlukta bir kız ya. <laughs> Bitirdim kızı yine ya. <laughs> Bismillah. Oy. Oy.
Ha iyi buradasın, gitmemişsin.
Buradayım canım.
Ya ben sana şey diyeceğim. Ben bu aralar biraz kötüydüm. Beni yine eski halime döndürdüğün için çok sağ ol Bünyamin. Sen çok iyi bir dostsun.
Tost ne ya şimdi? Ne tostu yani? Allah Allah. Kız yalnız <laughs> heyecanla dilimin üstü şişti kızın ha. <laughs> Ama yani benden de yani hoşlanmamak yani zor ya. Ulan Nurten benden hoşlanıyor, sen mi hoşlanmayacaksın? <laughs> Ulan dünya. Hakikaten komik oldu ya. Kemal Efe. Hadi Kemal.
İki keklik bir kayada ötüyor. İki keklik bir kayada ötüyor. Ötme de keklik derdim bana yetiyor. Aman aman yetiyor. Ötme de keklik derdim bana yetiyor. Aman aman yetiyor. Annesine karada haber gidiyor. Annesine karada haber gidiyor. Yazması oyalı, kundurası boyalı, Yar beni aman aman, yar beni. Uzun da geceler yar boynuna sar beni aman aman, sar beni. Yazması oyalı, kundurası boyalı, yar beni aman aman, yar beni. Uzun da geceler yar boynuna sar beni aman aman, sar beni.
Ağzına sağlık. Helal be kardeşim.
Sağ ol Sağ ol.
Helal kardeşim. Bir tane de dertli bir şey çal da dertlerini veren be.
Ne derdin var lan senin?
Yok bir şey ya.
Ben bilip durun, bilip durun ben. Senin kafanın içinde Nihal Hanım'ın düşüncesi var.
Yok. Yok ya, ne alakası var? Nereden çıkarıyorsun ya?
Hissediyorum ben arkadaşlar. Her zamanki gibi. Ta kendisi. Derdin sebebi Nihal Hanım.
Yok vallahi ya arkadaş siz de makara yapacak adam arıyorsunuz ha. Vallahi bak.
Gitmeyin muhtarın üstüne fazla. Adamın kalbi zaten 40 yılda bir atıyor. Sonra elektroşokla zor döndürüyoruz kendini.
Sağ ol be Cemal Efe. Sen de mi? Biz sana böyle yapıyoruz çünkü değil mi? He?
Yok lan tamam bir şey demiyorum ya. Hemen celalleniyorsun. Tamam. Demedik bir şey tamam.
Gelmeyin üstüme.
Tamam. Gelmiyoruz tamam.
Ha bir bu eksikti.
Ha, hakikaten ha.
Lan! Gelin gelin. Gelin ya. Ya sürpriz var. Gelin oğlum arabanızı getirdim. Gel gel.
Neyse hadi kalkın bakalım. Bünyamin canım benim ne yaptın lan? Yazdırdın mı cama?
Çak çak. Vallahi var ya.
Abi lan.
Yazdırdın mı? Yazdırmam mı?
Ya bu adam arabadan anlıyor lan.
Oğlum bana cillop gibi oldu ya. Gel lan gel. Gel gözünü kapat kapat. Gözünü kapat. Gözünü kapat da gel ha. Aç aç. Okta yaptıracaktım da boya bitti.
Bünyamin. Bu ne lan?
Kalp.
Sen rezil mi edeceksin lan sen bizi?
Hakikaten. Bu ne?
Bunu çıkartın lan.
Çıkmaz. Çıkmaz değil mi ayak? Tapanca şeyi de boyasından şaplonundan çizdirttim. Hayatta çıkmaz. Böyle hiltiyle girmen lazım cama. Anca camı kırman lazım. Çıkmaz abi.
Allah tependen baksın senin ya.
Baksın.
Niyazi. Oğlum gazeteyle masteyle kapatalım mı? Ben bununla dolaşıyorum. Gazete yapmış baksana pis herif.
Çok şahane.
Ne gülüyorsun lan sen pişmiş kelle gibi? Pek mi hoşuna gidiverdi? Ya biz senin 32 dişini birden görmeye mecbur muyuz? Arkadaş ya.
Eskisi de görünüyor mu ya?
Görünüyor. Hepsi porselen.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim. Ya bana bak sen niye sinirleniyorsun arkadaşım anlamadım yani. Bu mutlu çiftin yani sen avukatı mısın ya?
Lan çift ne lan? Sen ne konuşuyorsun?
Tamam.
Hakikaten sen ne konuşuyorsun? Nerede?
Ayıp lan.
Ben saldırıyorum.
Ya Allah Allah ya.
Oğlum bundan sonra işte Bünyamin'in işi maytap geçerken iki defa düşünürsün. Süper zekalar. <laughs> Şahane oldu, şahane. Niyazi sen de şey yap da yarın şu arabanın satışını bir konuşalım seninle benim arabanın, tamam mı?
Satmıyorum lan arabayı sana. Satmıyorum arkadaş.
Bak ya Niyazi sana mesaj gelmedi mi? Mesaj at dedim sana, gelmedi mi?
Bünyamin oğlum bak git.
Ya onun kusura bakma ya, o yanlışlıklar oldu. Benim bir tane Japon arkadaş var. Miyazaki diyor. <laughs> İsim benzerliğinde. Yanlışlıkla telefon doğmatik ya. Doğmatik. Onu atacağım. Sana gelmiş Miyazaki Niyazi benziyor. <laughs> Güleceğim ya. <laughs> Neyse. Bana bak lan bundan sonra şey yapıyoruz ha. Şey yapın, haberleşik. Benim arabayı ıslatak hadi.
Yine arabamı alıverdin lan sen.
Oğlum yeni araba ne alacağım işte? Kendi ateş parçamı Niyazi'den alacağım ya. <laughs> Miyazaki'den. <laughs> Şey yaparsan. Hadi ben kaçtım, görüşürüz hadi.
Anahtar nerede lan?
Anahtar egzozda üşümesin diye oraya koydum.
Ben o egzozu sen...
Tamam tamam. Tamam sakin lan sakin.